Ay, bir bakar mısınız? Buyurun.
Ee, ben bir kahve alacaktım.
Tabii, ne kahvesi?
Ee, ice latte olsun.
Ice latte tabii geliyor. Bir bakar mısınız lütfen? Ee, tabii şuraları temizler misiniz? Tabii hemen temizliyorum. Başka bir isteğiniz var mıydı?
Ee, ben bir şey kahve alayım.
Ben de sütlü kahve olsun.
Tamam.
Ice latte mocha ya da.
Benimki de sadece ice latte olsun.
Tamam. Şunu koyalım. Şu ice latteniz. Buyurun latteniz hazır.
Sağ olun.
Ee, şöyle. Şöyle. Ee, sizin de hazır. Ay pardon, sizin buydu değil mi? Evet. Sizinki hemen geliyor. Buyurun.
Sağ olun.
Bana beş litre çetin bulanı.
Bakayım.
Başka bir isteğiniz var mıydı?
Yoktu.
Hain kayada koşarı yokmuş.
Ee, şey e, hayatım. Ben bir bunun köpüğü çok az olmuş, onu gezdireceğim.
Ay şunun hesabı.
Aa!
Ne yapıyorsun sen?
Aa! Aa, çok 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 özür dilerim. Ee, çok özür dilerim.
Neden benim üstüme kahve döküyorsun?
Ee, şey pardon, yanlışlıkla oldu.
Kahve lekesi çıkmaz.
Ne oluyor orada? Ee, özür dilerim ya. Ee, çıkar çıkar merak etmeyin. Çıkmaz he. Yok ya. Şimdi nasıl çıkacak bu? Neyse. Gidelim. Ay ne oluyor ya?
Zeynep ben... Yok. Ne yapacaksın siz? Maç mi? Hı? Ne alacaksın? Bakayım senin elleri.
Hoş getirdim. Ya kızı merak ettim de.
Gelirsen şart olsun vurur. Ben vurmazsam köylü vurur. Akşam Oruç'la Sevcan'ın nişanı var.
Anne, baba ben geldim.
Deme.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk anne.
Ee, e, ben bir odama gideyim. Kızım dur.
Ne oldu baba?
Seninle bir şey konuşmam lazım.
Ne oldu?
Ee, oturma, e, otur şöyle. Ee, şey, bir konuşmam lazım. Gel şöyle bir. Tabii.
Ne oldu bu kadar önemli ya?
Bakın kızım. İçinden der ki, ne oldu bu kadar önemli ya?
Baba artık söyleyecek misin? Söylüyorum kızım. Ee, şey, senin artık evlenmen var. Ee, sen ay evlenmek diyorum arkadaşlar, özür dilerim bu arada. Şey, sen okuluna okulda e, şey seni aradılar, e, şey bir kavgaya karışmışsın galiba. E, baba yani ne yapayım, dayanamadım kıza.
Ama karışmaman gerekti.
Tamam baba, özür dilerim. İyi bir daha olmasın. Tamam baba.
Aferin.
Ay bu muymuş ya?
Ay.
Neyse ben kapıya çıkarım. Tamam.
Ay. Emin değilim.
Arkadaşlar özür dilerim, şu an şeyleri şey yapıyorum, bulmaya çalışıyorum. Bu baba mıydı? Hayır dur ya değil. Şu baba mıydı?
Bu babaydı.
Şu anne? Anne şu muydu?
<laughs> Hayır, buydu.
Hayır, o diğerinin annesi.
Epeydir ayırmazdım yanımdan.
Ben geldim.